Vatandaş şimdi bak biz öğle yemeği arada kaldırmışız. Öğle yemeği ha. Sabah akşam. Adam bilerek on birde kalıyor diyor üç, ikinci defa yemek indirmeyelim. Biz bu duruma düşmüşüz. Bildiğimiz gibi değil.
Evet abi, gerçekten de önceden üç öğün yemek diye bir şey var değil mi?
Abi biz ikiyi kaldırmışız.
Sabah, öğlen, akşam.
yirmi yıllık arkadaşını görüyorsun çarşıda. Yüzünü kapatıyorsun diyorsun ki beni görmesin. Amaç nedir? Acaba arkadaşımla oturup bir çay içebilir miyim? Adam da o para olmadığı için yirmi yıllık arkadaşını es geçiyor. Biz bu durumlardayız. O gelmiş buna diyor sen çalışıyorsun, sen çalışmıyorsun. Mesele o değil. Öz abin çocuğu buraya gelmiş memlekete. Gördüğün halde sen ona diyemiyorsun.
Bir dönelim. Ne abi bir söyle.
Abi şimdi bak e, otuz beş milyon para verdim buna. Evet, buna doyamazsın abi. Pilav, pilav, pilav üstü kuru. Pilav üstü kuru. otuz beş milyon para verdim abi. Aynen.
Yani benim demek istediğim
Ekmek de yok. Bak ekmek de
öz abinin çocuğu memlekette buraya gelmiş. Çanta belinde görüyorsun. Ona demiyorsun gel bu gece eve gidelim. Ve eve gidiyorsun diyorsun ki valla abimin çocuğu çarşıda gördüm gurbette gelmiş. Kendimi kaybettim iyi ki getirmedim. Onu bir başarı görüyor. Biz bu durumlara düştük.
Niye böyle oldu abi peki?
Ya şimdi
Bizim gibi kültürüne, örfüne, adetine önem veren toplumlar.
onu değil bak şimdi Silivri'de yabancı çalışıyor ayda üç bin liraya. Bak üç milyar. Adam sigorta yatırmıyor. Bir şey yatırmıyor. Ne oluyor? İki buçuk da orada aldı mı? on kişi çalıştırdı mı? Çalışan adam ayda altmış milyar cebine koyar. Zaten o adam gelir burada diyor ki reis reis. Tamam mı? Sigorta yok. üç milyar da çalışıyor. O adam zaten gelir meydanda diyor reis başka kimse yok. Bizim eksiklerimiz bunlar. Zaten bugün onlar çalışmasa adam zaten seni çağırır on iki on üç milyar verir sana. Sen üç milyar çalışan adam varken sen beni götürüp yedi milyar verir misin? Mümkün mü? E benim işime de hangisi?
O nasıl geçiniyor peki?
Ya onlar ev alıyor, ev alıyor. on kişi bir evde kalıyor. Adam başı iki yüz bin lira. Yo yo o yabancılar diyorum. Adam başı iki yüz lira. iki yüz lira verdim adama koyayım iki buçuk ona göre bugün Afganistan, Pakistan'da o para alınmıyor. Ona göre çok büyük para kazanmış hesabını yapıyor. Biz mesele bu.
Çoğu da diyor ki e, bu Suriyeliler, Afganlar olmasa Türkiye ekonomisi batar. İş gücünü bunlar üstleniyor.
Hayır, hayır kesinlikle.
Türk vatandaşı çalışmıyor.
Bugün, bugün
Buradan topluyorlar, getiriyorlar, tekrar bırakıyor, tekrar buraya getiriyorlar.
Ne hocam?
Onlar yokken bu ülkede iş gücünü kim kaldırıyordu?
Evet. Abi son bir röportaj yayınladım bugün.
Kim kaldırıyor?
Adamın söylediğini söyleyeyim. Yanlış anlamayın, bu benim şahsi görüşüm değil. Adam diyor ki işçi durağına arabayla yaklaşıyoruz. yirmi yıl önce dört yüz kişi birden koşardı. Şu an adam bulamıyoruz diyor. Çalışacak adam bulamıyoruz. Günlük dört yüz beş yüz lira yevmiyeyle.
Bana verecek yevmiye beş yüz milyon, adama veriyor iki yüz milyon.
Ne onun için öyle geçinemiyor.
Ya amele amele inşaat amelesine iki yüz milyon yemeğe veriyorlar ya.
Onu ben sana. Bak şimdi bunlar, onu ben
Şu an tekstilerde niye yabancı çalışıyor?
İnşaat amelesine iki yüz milyon para veriyorlar ya.
Sigorta yok, yemek yok, bir şey yok.
bir dinler misin?
İş çok. Bak iş çok ama
Bizde sigorta var, yemek var.
Para yok.
o asgari ücretle bir
Ya
Ya şimdi biz konuşurken
şey geçinemez.
bak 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 bir dinleyin.
düzgün konuşmak lazım yani burada.
Adam adam adam
Şu anda en düşük kira beş milyar.
Ya sen kirayı boş ver.
şirkete adam şirkete tır alıyor altı milyara.
Sen onu demiyorum. Sen şimdi diyor ki işçi bulamıyor diyor. Tabii işçi bulamazsın.
Dört tane vatandaşı çağırıp yüz elli bin lira veriyor.
Ben nasıl iki yüz milyon yemek çalışabilirim? Ben kiram var, elektriğim var, suyum var, doğalgazım var.
Adam hiçbir şey dokunmadan beş milyar cebine koyuyor. Zaten o adam gidip o tırı yedi yüz bin liraya boşar.
Korkut.
Bugün bir tır eşya yedi yüz bin lira boşanır mı?
Korkut.
Mümkün mü? Yok. Adam altı milyarda şirkete alıyor.
Sağlık dayı da orada.
Garibanlara da yedi yüz bin lira boşatıyor. Bulamanın sebebi bu. Mesela bu.
Ya kısa öz.
Teşekkür ettim.
Bizim paramızın değeri yok. Ondan paranın değeri olduğu için onlar her türlü bu ülkede yaşıyorlar. Bugün git Sultanahmet'e, Eyüp Sultan'a, Carta Curt'a git. En çok kim var? Hangi vatandaş var? Hep yabancı var. Niye biz yokuz? Biz gezmesini biliyor muyuz ülkemizin gezmesini? O efendim tarihi yerle gezmesini bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Ben, ben de gideyim Sultanahmet'e, Eyüp Sultan'a, Ayasofya gezmesine. Niye gidemiyorum? Paramın değeri mi var? İşte yok onlar iş, biz işçi bulamıyormuşuz. Niye bulamıyorsun? Onlar çünkü ucuz yemeğe çalışıyor. Sigorta yok, bir şey yok. Biz niye çalışıyoruz? Sigorta için çalışıyoruz. Üçte fazla alan kira var, efendim elektrik var, su var, doğalgaz var, çocuğun gideri var. Buna ne karşılanacak?
Kendi vatandaşımızdan mutlu olanlar niye mutlu? Onu öyle soralım.
Onlara sor onları da.
Yönetebilirse hocam. İnsan aç kalır ama vatansız kalamaz. Elhamdülillah.
E orası öyle tabii.
Allah'ın bugününe şükür. Bekleyip göreceğiz. Bizim bizden başka dostumuzu, herkesin görüşüne saygılıyız ama
Ya ora, onu sen biliyoruz elhamdülillah.
bunlar gelip geçici bir tuzaktır. Hep kusuru hep kusuru baştakinde bulmayacağız.
Kimin tuzağı? Kimin tuzağı? Kimin tuzağı?
Bugün çıkarımız, menfaatimiz gereği her şeyi ateş pahası yapmış.
Bana söyleyin. Tamam bakın. Bakın tuzak diyorsanız hayır.
Mal sahipleri, o zaman mal, sahip, mal sahipleri uymasın. Mal sahipleri uymasın o zaman.
Nasıl yani? Ben ama ama arkadaşım sen benzin fiyatını yedi bir dakika.
Yani insancı davransınlar. Arkadaşlarım gaza gelmeyin.
Yok gaza gelmiyorum, tartışıyoruz.
Ülke yönetmek kolay değil.
Arkadaşım medenice medenice tartışıyoruz.
Haziran'da göreceğiz Allah'ın izniyle. Kimseye güvenmeyin.
Bakın şunu söylüyorum.
Vaat edenler çok şeyler vaat ediyor ama hepsi boş. Hepsi boşa çıkacaklar. Bugün dünya lideri bir tane reis var. Başka da yoktur.
Şimdi arkadaşa söylemek istiyorum. Eğer ki sen pe, e, benzinin fiyatını yedi liradan otuz liraya çıkartırsan bu zaten otomatikmen her şey beş kat zam gelecek demektir. Bu araba benzinle çalışıyor. Elektri- elektriği benzinle üretiyorlar. E, ekmeği elektrikle yani benzinle üretiyorlar. Yani bu her şeyi benzinle üretiyorlar. Arkadaş olabilir. Fikridir. Hayır fikridir. Saygı duyuyorum. Ama şimdi bana bana AK Parti düzeltecek derken bir insan bir şeyi düzeltebilmesi için ilk önce yaptığı yanlışın farkında olması lazım. Ama e, Sayın Cumhurbaşkanımız yaptığının doğru olduğuna inanıyor. Yani diyor ki ben seçilirsem bu yaptıklarıma devam edeceğim. Yani enflasyonla mücadelesi yok.
Ya şimdi arkadaş diyor ya biz, bizim bizden başka dostumuz yok diyor ya. Sen biz ülkede gördük, on beş Temmuz'da gördük, on beş Temmuz'da gördük. Dostumuzu düşmanımızı gördük.
Evet.
Bir tane köprüde Suriyeli, bir tane Afgan, bir tane yabancı var mıydı?
Onların dost dedikleri yaptı.
Varsa bir tane söylesin var desin.
Biz böyle bir milletiz. Biz sana birbirimize, biz, biz, biz kendimize yetiyoruz zaten. Elhamdülillah. Bugün bir şey olsa bizim bebeğimizi tut ta doksan yaşına kadar insanlarımız cepheye koşar. Buna şüphemiz yok. Bu ülke nasıl kazanılmış? Çanakkale nasıl kazanılmış? Öyle kazanılmış. on beş Temmuz'da darbe gecesinde kaç tane yabancı vardı darbede, köprüde kaç tane vardı?
Ya konuşuyorlar hocam. Çanakkale, arkadaşım
Kaç tane vardı? Biz biliyoruz elhamdülillah biz Müslümanız. Elhamdülillah, elhamdülillah Müslümanız. Biliyoruz bugün en ufak bu ülkeye bir saldırı olsa, bir şey olsa bizim bebeğimizden tut yine söylüyorum doksan yaşına, yüz yaşına kadar yaşlılarımız eli silah tutan hepsi cepheye koşar. Biz böyle bir milletiz. Biz bu Çanakkale'yi nasıl kazandık?
maalesef hocam.
Kanlarımızla, canımızla, malımızla kazandık.
Ama Çanakkale Savaşı'nı kazandığımız zaman bizim Diyanet İşleri Başkanı Çanakkale'den bahsediyor ama Çanakkale Komutanı'ndan Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmiyor bizim Diyanet İşleri Başkanı.
Ama şimdi çıkmış yok e, öyle böyle. Ama onu bileceğim. Ya bunu herkes biliyor.
Eyvallah hocam. Tamam.
Şurada bak, şurada kaç tane insan var. Her yaştan insan var bak. En küçüğü yirmi yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, altmış yaşında, yetmiş yaşında insan var. Sor bugün, bugün bu ülkede bir şey olsa, dış ülkede bir saldırı olsa hangisi geri çekilir? Bir tane Suriyeli'ye sor, araba sor bir tane bakayım. Gider mi cepheye bizle beraber?
E zaten gitse, gitse kendi ülkesinden geri gelmez.
Bizim yani ülkemizde yaşıyor. Bizim burada ülkemizde barınıyor. Kim gider?
Abi adamlar kendi ülkesinden kaçıp Türkiye'ye geliyor zaten.
He? Adam kendi ülkesini satan adam sen ne hayır beklersin?
Ben Türkiye için mücadele edecek zannediyorsun sen.
Bizim ülkemizde saldırı oldu ki.
Sen üniversite mezunu, üniversite mi okuyorsun? Aynı zamanda ne yapıyordun bir tam görünmedi ama katalog mu dağıtıyorsun?
Ben kat, katalog dağıtıyorum.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana, ek iş yapıyorum. Mesela bugün bununla çalışıyorsam akşama da iki yüz T L'ye çalışıyorum. Akşam da gidip sabaha kadar da onun bunun pisliğini şey yapıyoruz. Güvenlik, güvenlik işinde.
Ya bir daha çalışıyorsun yani.
Evet, ben sabaha kadar ben niye çalışayım?
Niye yapsın? Bu adamın hakkı mıdır yani yapmak?
Ben niye çalışayım?
İki iş yapıyorsun, aynı zamanda okuyor musun sen?
Evet. Ya şimdi o işten çıktım saat on ikide. Geldim buraya on ikiden yediye kadar çalışıyorum. yediden de sabaha kadar Taksim'de batıkanlık yapıyorum. Milletin içi kopunun içinden çalışıyorum. Nasıl yapacağım ben onu?
Nerede okuyorsun hocam? İstanbul'da?
Avcılar'da.
Avcılar'da.
Hı.
Hangi üniversite?
Avcılar Üniversitesi.
Avcılar Üniversitesi'nde okuyorsun.
Hı.
İstanbul'da, aile İstanbul'da mı?
Ali İstanbul'da, Ali İzmir.
Bir öğrencinin durumunu anlatır mısın hocam? Yani az çok anladık biz ama.
Öğrencinin durumu berbat abi, berbat. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi benim arkadaşım okulu okulu bitirdi. Atamayı bekliyor. dört seneden beri atama bekliyor. Niye? Bekleyemiyor. dört seneden beri öğretmenliği okumuş. Ek polisiyi okumuş. İki üniversiteyi bitiriyor. Ama hala da atama bekliyor. Neden? Bu adamın de, şey, Adalet Bakanı'nın sağ şeyi. Akrabası, ben bunu alayım. Öbürüne bok yesin.
Evet, bir öğrencinin aylık maliyeti ne kadar hocam şu an?
Abi ben şu an on sekiz milyar para ödüyorum.
on sekiz milyar. Özel üniversite.
Evet. on sekiz milyar para ödüyorum. Onu da ödemiyorum. Çalışarak ödüyorum, biriktirerek.
Aileden değil kendimden ödüyorum diyorsun.
Kendimden ödüyorum. Ailemin durumu zaten iyi olsa benim burada ne işim var zaten. Kısa örnek veriyorum sana. Ne, ne, ne?
Bir devlet okulunda okuyan öğrencinin, bir üniversite öğrencisinin İstanbul'da gideri ne kadar hocam? Bir aylık.
Nasıl yetiyor ki bu? on sekiz milyar veriyorsun ya.
Adam diyor akşam başka iş yapıyorum diyor.
Ben akşam başka iş yapıyorum kardeşim. Ben akşam yediye kadar burada çalışıyorum. Bak yüz milyon iki yüz milyona çalışıyorum. Akşam da gidiyorum Taksim'e batıkatlık yapıyorum. İti kopuğun içinde yani. Düşün yani. Odan alıyorum üç yüz dört yüz milyon. Ben zaten odan buraya gelene kadar, günlük evime gelene kadar zaten yüz yüz elli milyon para yiyorum. Evde de yiyorum. Sigaram var. Sigarası şu an zaten otuz milyon.
E, okula ne ara gidiyorsun?
Öyle sabah gidiyorum.
Sabahtan öğlene kadar,
Sabah gidiyorum, öğlene kadar çalışıyorum. Öğlenden, öğleden sonra devam ediyorum.
sonra geceye kadar dedik artık, sonra sabah.
Aynen. Hiç uyumadan iki saatlik uykuda yine devam ediyorum. Düşün yani.
Evet, sıkıntı.
Sıkıntı.
Eyvallah, teşekkür ederiz. İnşallah güzel olur. Konuşalım mı amcacığım? Buyurun sizlerden de alalım. Sizce nasıl amcacığım?
Bak bu bana altı kağıt para veriyoruz bir tanesi. O zaman kaç para satıyordu? Beş lira satıyordu. Yedi buçuk alıyordu. Buna kaç para veriyoruz? Ben şu kaçta da var ha. Otuz beş. Otuz beş. Bu, bu otuz beş para ya veriyorsa ben kaç para alıyoruz? Adamın ayağına beş lira çalışıyorum bakar. Ava yapacağız. Öptük ettin hadi vallahi. Ay be. Vallahi billahi be. Ben bura Allah şurada çevireceksiniz. Ben köye gidiyorum. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Sonra köye diyorsun.
Ne diyoruz? Yüz kağıda satacaklar yüz kağıda. Şurada bu ev var. Ne diyor? altmış kağıt diyor. Şurada ne diyor? Git yavrum. Git git git. Git diyor böyle diyorlar. Aha ben, ben, ben para vereceğim ki durmuyorlar. Durmuyorlar. Ha. Bir tane.